Zagor, Beklenmeyen Macera. Haiti'de başlarından geçen heyecanlı maceradan sonra kahramanlarımız dostları Kaptan Fişlek'ten ayrılarak kıtaya dönmek üzere başka bir gemiye binerler. Zagor, Çiko, nereye gidiyorsunuz kuzum? Evimize Bill, Darwood'a dönüyoruz nihayet. Elveda, şansın açık olsun. Delisiniz, siz böyle bir anda gidemezsiniz. Bir define var burada, ilk definem benim. Bundan eminim, bir yerliden satın aldığım bu harita yanlış olamaz. Geri dönün, definenin çıkarılmasına tanık olun, geri dönün. Bu seferki tamam dostlarım, hissediyorum bunu, hissediyorum. Ha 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 ha. Şey, merakımı hoş görün beyler, kim bu garip adam? Yaşantısı define aramak olan, bundan başka bir şey düşünmeyen şaşkının biri veya tedavisi imkansız bir hayalperest. Daha doğrusu bu konuda hiç şansı olmayan bir defineci. Öyle mi? Böylesine hiç rastlamadım. Tahmin ederim. Şans da aksine onu hep bizim karşımıza çıkarır. Çevresi ona en uygun adı bulmuş. Kazma Kürek Bill. Gördüğünüz Yucatan Yarımadası baylar, artık Meksika karasularındayız. Sülalemin bütün bıyıkları adına. Birkaç gün sonra. Düşünsene Zagor, yıllar sonra sevgili ülkeme ayak basacağım, güzel Meksikam. Doğru söyle bana, Meksiko'da, Veracruz'da bıraktığım dostlarımı, akrabalarımı ziyaret etmek için böyle mükemmel bir fırsatı kaçırmak yazık olmaz mı? Hmm. Neler hissettiğini anlıyorum Chico ama sözünü ettiğin ziyaretler en az bir ay sürer. Oysa Darwood'dan uzun zamandır ayrıyız ve bunu daha fazla uzatamayız.
Hem biliyorsun, bu gemi ile Galveston'a kadar gidebileceğiz. Oradan başka bir gemi bulmamız da kolay olmayacak. Öyle değil mi kaptan? Eh, bir bakıma haklısın Zagor. Birkaç gün önce aynı şeyi tavsiye etmiştim. Galveston'dan herhangi bir vasıta ile New Orleans'a gider. Oradan da Mississippi'de seyreden nehir gemilerinden biriyle Cairo City'ye çıkarsınız. Zaten biz de öyle yapacağız. Güzel. O halde ben de limana girmek için hazırlıklara başlayabilirim. Tam karşımızda Puerto Juarez bulunuyor. Her zaman olduğu gibi şeker ve tütün ikmali için orada bir süre demirleyeceğiz. Hmm, bu iş ne kadar sürer dersiniz? En az iki gün. Meteliksiz olmalarına rağmen Puerto Juarez'li hamallar dünyanın altınını versen öğle uykularından vazgeçmezler. He he he, demek ülkemde hala hayattan zevk almasını bilenler varmış. Fırsat çıkmışken midemi ve kemiklerimi dinlendirmek hiç de fena olmaz. Bir an önce ayağımı sallanmayan ve berbat gemi yemekleriyle dolu olan midemi altüst etmeyecek bir zemine basmak istiyorum. O halde size bir tavsiyede bulunayım. İki günlük molayı Paso da Castellana'da geçirin. Orada dilediğiniz her şeyi bulabilirsiniz. İyi yemekler, yumuşak bir yatak, nefis tekila. Ve de bölgenin en güzel kızları. Ama ne kızlar beyim, ne kızlar. Hem nihayet neşeli birkaç gün geçirebileceğiz galiba dostum. Birkaç saat sonra gemi limana demirlemişti. Zagor ve Çiko kaptanla vedalaştıktan sonra, "Unutmayın, yarın gün batarken hareket ediyoruz." "Tam vaktinde geliriz kaptan." Vakit kaybetmeden karaya çıktılar. Şehrin kızlarına benden de selam söyleyin arkadaşlar. Limanda toplanan meraklı kalabalığın arasından geçerek az sonra kendilerini tropikal şehirlerin kendine has uyuşuk havası içinde buldular.
Vay canına, burası bir fırından farksız. Hikaye, kuzeyin rutubetli havasına alışık olduğun için sana sıcak geliyor. Göreceksin, bir kadeh soğuk bira içtikten sonra seni rahatsız eden sıcağı duymayacaksın bile. Eğer şu kantin sözü düşündüğüm şeyi ifade ediyorsa bu dediklerini birazdan anlarız. Ha ha ha, iyi tahmin ettin dostum. Kantin demek bira, nefis tekila, pulquero, hatta şarap demektir. Haydi bakalım, Meksika'ya ilk gelişinin şerefine içeceğiz. Hoş geldiniz, Senyor Zagor. Ha ha ha. Boşalan kadehler birbirini izlerken dostlarımız serin lokalin tadını çıkarıyorlardı. Böylece yarım saat sonra. Karamba, karambita, kapıya bir göz atsana Zagor. He he he, kaptan haklıymış. Yucatan'ın kızları hiç de fena değil. Hmm, gerçekten de sevgili ama kıyafetine bakılıyorsa bu şehirden biri olmadığı anlaşılıyor. İyi günler. Bir dakika beni dinler misiniz nazik beyler? Rehberimi arıyorum. Adı da Pepe Laredo, aşağı yukarı bir seksen boyunda, uzun saçlı ve sarı gömlekli. Bana bütün günü burada geçireceğini söylemişti. Halbuki Pepe Laredo mu? Bu ismi hiç duymadım. Sen tanıyor musun Vasco? Pua, hayır. Şimdi hatırladım. Tarifinize uyan bir adam geldi buraya, senyorita. Öyle mi? Ne zaman? İki saat kadar oluyor. Birkaç bardak bira içip gitti. Şey, onu nerede bulabilirim acaba? Kim bilir, aradığınız adam hiç de geveze biri değildi. Kimseyle tek kelime konuşmadı. He he he, oysa ben daha arkadaş canlısıyımdır, sevimli bayan. İstersen seninle neşeli bir gece geçirebiliriz. Fakat nasıl cüret edebilirsiniz? Hi hi hi. Eğer derdin buysa ben de emrine amadeyim güzel yabancı.
Bırakın beni! Karşınızdakini kim sanıyorsunuz siz? Kim mi? Tabii ki nefis bir yaratık, güzel bir kadın. Ve bir Puerto Juarezliler güzel kadınlara karşı kibarızdır. Evet, hem de çok kibar. Hayır, dokunmayın bana! İmdat, yardım edin, ne olur! Ha ha ha! Doğrusu bana kalırsa ben Francisco ile Humberto'ya yardım etmeyi tercih ederim. Ha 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 ha! Puerto Juarezliler kibar oldukları kadar da sağırlar galiba. Küçük hanımın kendisini rahat bırakmanızı söylediğini ben gayet iyi işittim. Doğru. Aynı şeyi yüksek sesle bir kere de ben tekrar ettiğime göre anlamış olmalısınız. Onun için ellerinizi çekin bayanın üzerinden. Doğru. Bak hele, sen kim oluyorsun? Pa, kendi işine baksana sen. Seyretmek hoşuna gitmiyorsa aç kapıyı ve toz ol. Evet, hem de deriz beni kapı dışarı etmeden biraz acele et. Ee, güvercinim, gelelim sana. Nerede kalmıştık? Hayır, bırak beni, canımı acıtıyorsun. Yeter artık Don Juan bozuntuları. Hay şeytan. Hey! Canın cehenneme, bunu sen istedin, gringo. Haydi, başka kabadayılık taslamak isteyen yok mu içinizde? Hem, yok canım, sakin ol, yabancı. Şey, biz, biz iyi insanlarız burada. Hmm, böylesi sizin için daha iyi. Gelin bayan, şu sarhoş yuvasından çıkalım. Evet, evet, tabii. Al bakalım ahbap, bu biralar için. Bu da kırdığım masayı tamir için. Uh. Ben, ben size nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum bay. Adım Zagor'dur. Benimki de Felipe Cayetano Lopez Martinez Gonzalez.
Ama dostlarım sadece Chico derler. Kız arkadaşlarım da pek tabii. Size rastlamak büyük bir zevk, Senyor Chico. Yanında sizin gibi bir erkek olduğu sürece savunmasız ve zayıf bir kadın Afrika ormanlarının ortasında dahi kendim emin hisseder. Ehem, ehem. Acaba şehirde dolaşırken benimle beraber gelir misiniz? Aradığım adamı bulmak için belki başka meyhanelere gitmem gerekecek. Az önceki gibi çirkin bir olayın tekrarlanmasını istemem. Şey, üzgünüm bayan ama biz... Evet, üzgünüz. Zira kıyafetimiz sizin zarafetinize hiç de layık değil ama sizin yanınızda yürümek bize şeref verecektir. Arkadaşım bunu söylemek istiyordu, öyle değil mi Zagor? Hem ben aslında... Mükemmel. O halde gidelim kahramanlarım. Adım Conchita Linares. Buraya dün akşam Meksiko şehrinden geldim. Dedem Raimundo Linares ünlü bir arkeologtur. Kıyıdan otuz kilometre içerideki bir ormanda Mayalara ait önemli kalıntıları bulmakla görevliydi. Son aldığım mektubunda kendisine yani aletler göndermemi istemişti. Fakat ben de mesajını seven bir arkeolog olduğum için onları kendim getirmeyi düşündüm. Küçük bir kervan hazırlayıp istenilen malzemeyi katırlara yüklettim. Ve sonra da bir rehberle birkaç muhafız kiralayıp Yucatan'a doğru yola koyuldum. Dün akşam buraya gelinceye kadar yolda çıkan bazı aksiliklere rağmen her şey yolunda gitti. Ama açıkça söyleyeyim, Pepe Laredo'nun kaybolması beni tedirgin ediyor. Katırlarla malzemeler de onları bıraktığım yerde yok. Bu yüzden korkuyorum. Rehberinizin size kötü bir oyun oynamasından korkuyorsunuz, değil mi? Şey, öyle dürüst birine benzemesine rağmen hoşuma gitmeyen bir havası vardı. Bilmiyorum, kaçamak bakışları ya da garip... Senyorita, senyorita, bekleyin. Affedersiniz, Poste del Sol'de kalan Bayan Linares siz misiniz? Benim küçük, yoksa benim için bir haber mi vardı? Evet, Bayan Laredo adında bir adam yola çıkmak için hazır olduğunu ve sizi Chomax'a yolu üzerindeki Santo Domingo çiftliğinde beklediğini söyledi.
Tanrı'ya şükürler olsun, demek şüphelerimde yanılmışım. Duydunuz mu dostlarım, İşlerim yine yolunda gitmeye başladı. Gidelim küçük, bahsettiğin yere götür beni. Memnuniyetle senyorita. Artık size teşekkür edip bir gün tekrar karşılaşmayı dilemekten başka bir şey kalmıyor. İyi yolculuklar Bayan Linares, araştırmalarınızda başarılar dileriz. Hayır, öyle şey olmaz. Felipe Cayetano Lopez Martinez Gonzalez'in himaye, himayeye muhtaç bir kızı böyle bir haydut yatağında yalnız bırakması görülmüş şey değil. İsteseniz de istemeseniz de sekreterim ve ben iyice em emniyette oluncaya kadar yanınızda kalacağız. Öyle değil mi Zagor? Şey ben... Oh harika! Böyle vahşi ve ilkel bir yerde Tanrı karşıma gerçek bir centilmen çıkardı. Ne centilmeni, bir şövalye, tam bir kahraman. Asil kalbinin yanı sıra güçlü ve çekici bir vücuda sahip bir kahraman. He he he. Şu Santo Domingo çiftliği ne tarafta oğlum? Yolu göstereyim bayım. Böylece birçok dar sokaklardan geçerek evlerin yerlerini ağaçlara bıraktığı bir düzlüğe geldiler. Ve tozlu bir yolu izleyerek birkaç dakika sonra eski bir çiftliğe ulaştılar. Burada bir düzine kadar yüklü katır uyuyarak sabırla bekliyordu. İşte onlar, hepsi burada. Ama Laredo nerede? Ya diğer muhafızlar? Bakıyorum kendinize arkadaş bulmakta gecikmemişsiniz Senyorita Linares. Buna memnun oldum. He he he, onlarla ben ve adamlarımdan daha samimi oluşunuza bakılırsa erkek seçmede hiç de müşkülperest değilmişsiniz. Ha ha ha, belki de senyorita denizcilerden daha çok hoşlanıyordur. Sözlerinize dikkat edin beyler. Unutmayın ki benim hizmetimdesiniz ve ücretinizi ödemekten vazgeçebilirim. Benim de sözünü etmek istediğim buydu zaten. Anlaşmamız... Ne demek istiyorsun? Ödeme şartlarını Ciudad de Mexico'dan ayrılmadan önce kararlaştırmıştık.
Ve o zaman hepiniz vereceğim paraya razı olmuştunuz. Eh, bu doğru. Kimse aksini söyleyemez. Ama daha sonra bazı şeylerin değiştiği de doğru. Nedir değişen anlayamıyorum. İşler tasarladığımız gibi yürüyor. Fazladan katır almamıza gerek kalmadı. Ayrıca yolculuk da uzamış değil. Ehem, evet, bunları da inkar etmiyorum. Ama tekrar ediyorum, küçük bir husus beni ve arkadaşlarımı başka türlü düşünmeye zorladı. Siz bu malzemeleri Cemas'a ulaştırmak için bize daha yüksek ücret vermeye hazırsınız. Evet, öyle senyorita, yaptığımız keşif, nasıl söyleyeyim, oldukça değerli. Ve öyle sanıyoruz ki iki bin Amerikan doları ancak tatmin eder bizi. Nasıl? Delirmişsiniz siz. Sizinle iki yüz dolara anlaşmıştık. Bundan bir metelik fazlasını alamazsınız. Çok sert bir karakteriniz var senyorita ama eminim ki sizinle şöyle bir kenarda iki çift laf ettikten sonra bize daha yumuşak davranacaksınız. Hikaye, bana söyleyecek bir şeyiniz varsa burada açıkça konuşabilirsin Laredo. Bu baylar iyi dostlarımdır. Onlardan gizleyecek bir şeyim yok. Ha ha, gerçekten yok mu senyorita? Hatta... Meksikalı ani bir hareketle kulağına birkaç kelime fısıldayınca hatta... Genç kızın birden yüzü değişti. Bir anda yıkılmıştı sanki. Oh hayır, tanrım, olamaz. Ne dersiniz senyorita Linares? Sanırım ortak iki bin dolar size fazla gelmez. Gerçekten de çok az. Öyle, belki de biz fazla dürüst davrandık. Zaten her zaman öyleyiz. Dürüst mü? Pis şantajcılar! Eğer kabul edeceğimi sanıyorsanız neler olduğunu biz de öğrenebilir miyiz Bayan Linares? Caramba, carambita, bu haydutların size böyle alçakça davranmasına nasıl izin verirsiniz? Bırakın da polis çağırayım. Göreceksiniz hemen bunların hakkından gelecektir. Duydunuz mu? Çocuklar, şişko polis çağıracakmış. Ha ha ha. Haydi güzel bayan, neden şu Don Kişot'a gidip polis getirmesini söylemiyorsunuz? Şey ben, hayır, bu işe polisi karıştırmak istemiyorum Chico. Yani yapamam çünkü...
Çünkü neyse, daha sonra her şeyi anlatırım ama şimdilik bundan vazgeçin. Duydunuz mu delikanlılar? Burnunuzu sokmayın bu işe. Bu sadece beni ve senyoritayı ilgilendiren bir meseledir. Bu fikrinizi değiştirir. Ha ha ha. Vay canına, peşinizden bir yılan sürüsü getirmişsiniz Bayan Linares. Tanrım, ne korkunç bir durum. Haydi canım, işi büyütmeyin. O kadar üzülecek bir şey yok. İki bin doları sökülün, biz de yükleri verelim. Sonra yola devam etmekte serbestsiniz. Biz gelmeyeceğiz tabii. Cesaret güzel bayan. Hedefinize bu kadar yaklaşmışken iki bin doların sözü mü edilir yani? Ben, ben... Pekala, istediğiniz parayı alacaksınız ama sonra Jamaika'ya varınca yanımda ve teri kadar yok. Bu yüzden paranızı dedem ödeyecektir. Kazı masraflarını karşılamak için külliyetli miktarda parası olduğunu sanıyorum. Şeytan götürsün, bizimle dalga mı geçiyorsun sen? Yerimizden bir adım bile kımıldamayız. Parayı şimdi vereceksin. Elbisenin bir yerinde mutlaka bir çıkının vardır. Doğru, biraz param var ama bana yolculukta lazım olacak. İsterseniz hepsini vereyim. Sadece üç yüz dolar. Başka yok, yemin ederim. Bak sen. Ne dersiniz senyorita? Yemin ediyormuş. Karamba, daha ne istiyorsunuz? Ha ha ha. Öyle bir kadının yemininden daha sağlam garanti olur mu hiç? Ha ha ha. Bu kadar şaka yeter. Çık dolarları, yoksa ben çıkarmasını bilirim. Hatta elbiselerini para, parçalamak pahasına da olsa. Hayır, bunu yapamazsınız. Bu çok, çok alçak herifler. Vay canına, pek hoşunuza gitmeyecek senyorita ama üç asker bu tarafa doğru geliyor. Zagor'un başvurduğu bu küçük hile dört soyguncunun dikkatini bir an için dağıtmayı başarmış. Nasıl, nerede? Ve Baltalı İlah da bu fırsatı kaçırmamıştı. Kıza dikkat et Chico, onu emniyete al. Yere yatın bayan. Devamı gelecek sayıda.